İzmir'in Karşıyaka semtinde, çarşının içinde fotokopi çektiriyorum. Küçücük pasajın içinde küçücük bir yer yani. 3 tane şahıs anca içeriye sığar. Orada fotokopi çekiyor. İçeriye 45 yaşlarında gözünde gözlüklü, gözlüğü olan, elinde baston. Baston yalnız yaşlılık bastonu değil. İşte elinde bir demet kağıt var. Tabii üstü daktilo ile yazılmış. Şöyle gözüne yaklaştıraraktan o en son giren kişi baktı, yani son kontrolünü yapıyor. Bu bahsettiğim olay 30 sene önce 90'lı yılların ortalarında. Şimdi biz o zamanlar insanlar çok kolay birbirleriyle diyalog kurabiliyorlardı. Hoşgörü ortamı vardı. Üç kağıt böyle üç kağıt işte bencillik falan yoktu. Yani normal insan gibi konuşuyorduk birbirimizle. Türkiye'nin neresine gidersek gidelim aynıydı ortam. Sanki önce tanıyormuş gibi, sanki oranın insanıymış gibi insanlar birbirleriyle diyalog kuruyorlardı. Tabii ülkeyi yönetenler böyle insanları birbirine düşürünce şu anda tabii o diyalog kurulamadığı gibi insanlar birbirlerine, arkadaşlarına, aile içinde akrabalarına düşman gözüyle bakıyor, tartışıyor, kavga ediyor, öldürüyor, bıçaklıyor, her şeyi yapıyor yani, her türlü zulmü yapıyor. Bu ülkeyi yönetenlerin yüzünden olan bir şey bu. Artık düzelmez bu. Bunun düzelişi yok. Neyse, dedim gözünüzden dedim ameliyat olsanız, yani bu kadar yakın baktığını, çünkü çok yaklaştırdı böyle. Dedim yani faydası olmaz mı acaba dedim. Dedi ki benim dedi gözümde 6 tane göz hastalığı varmış. Yani birbirine çelişen, yani mümkün değil dedi ameliyat, yani zarar görebilir diye. Çünkü bir retina tabakasının üzerinde incecik bir zemin üzerinde ameliyat olacağı için dedi mümkünatı yok dedi. Çünkü 6 tane birbirinden farklı göz hastalığı varmış adamcağızda. Üzüldüm tabii.
Araştırma yapmış. Görme engelliler için bir, yani onlara faydalı olacak bir kitap kendi daktilosuyla yazıyor. Hata yapmayayım diye onu en son şeklini verip kitaplaştıracak o mış yani. Orada bu gözle ilgili sorunu gördüğümde çok üzülmüştüm. Ya dedim, yani 6 tane bir kişinin gözünde 6 tane dedim hastalık olur mu diye üzülmüştüm. Birkaç gün önce bu Kim Milyoner Olmak İster programını zaman zaman izliyorum. Geçmiş diziler de olsa izlemediğim için fark etmiyor. Orada görme özürlü bir vatandaş vardı. Eşref Armağan. Doğuştan gözü görmüyor. Hatta sol gözü hiç yok. Yerinde yok yani sol gözü. Kendisi söylüyor. Sağ gözü de var ama görmüyor. Şu andaki görüntüsü karizmatik. Yabancı bir menajeri var. O da yaşlı ama helal olsun yani. İlgileniyor, yönlendiriyor. Hiç görmeden, hayatı tanımadan elleriyle resim çiziyor. Müthiş bir şey yani. Yani gözü görenin, ben çizemem o resmi yani. Hayal ediyor, hayalinde canlandırıyor. Fakat diyor, onun anlattığına göre bizim diyor hayalimiz olamaz. Çünkü görmemişiz yani, bizim için simsiyah bir şey diyor. Benim bir şeyi çizmem için dokunmam lazım diyor. Hani bir şeye dokunursam çiziyorum diyor. Onun için söylemişti. Valla Fransa mı, İtalya mı? İşte bunu araştırmak üzere resim nasıl yapar diye birçok ülkenin hastanelerinde görmek istiyorlar yani. Çünkü o doktorlar için de bir tecrübe üzerlerinde araştırıyorlar, deneyim yapıyorlar, raporlarını, dosyalarına koyuyorlar. Ondan sonra bakıyorlar. Hani üçkağıtçılık mı yapıyor yani, nasıl resim çiziyor, hani görüyor da görmüyor mu yapıyor diye. Gözüne ışın veriyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Kendisi anlatıyor bunları.
Ondan sonra yok, sıfır yani, öyle bir şey yok. Zaten bir tanesinde diyor gözüm yok yani göz yok diyor. Öbürsü de keşke görse diyor. Fakat kendini aşmış kişi, şakacı yani gırgır. Ondan sonra adama bayıldım, bayıldım. Dünyanın birçok yerine gitmiş. Ondan sonra bu TED diye bir platform var yani halka hitap eden, yani başarılı insanların TEDx mi bilmiyorum. Orada konuşmalar yapıyor başarılı insanlar. Orada da dikkatimi çekti. İncelemeye başladım. Yani onun YouTube sayfası var. Orada yaptığı resimleri koymuş. Nasıl yaptığını falan. Ona abone oldum. Ondan sonra faydamız olsun diye. İnsana yaşam sevinci veriyor. İki gözü görmeyen bir insan resim yapabiliyor. Önce diyor ben dünyayı tanımaya başlamak için diyor. Yani dünyayı, madem geldim bu dünyaya, dünyayı tanımlayayım diye diyor. Uğraşırken resmi yaptım diyor. Resmin boyut olarak, perspektif olarak, <laughs> perspektifi ben biliyordum da açılımını ondan öğrendim. Onun sayesinde öğrendim. Valla insana yaşam sevinci veriyorlar. Bu gibi insan. Bir tanesi kitap yazıyor, bir tanesi de resim yapıyor. Dünyada ilkmiş söylediğine göre boyutlu resim çizebilen, boyutlarını da gösteren, göstererek çiziyor. Resim yaptı mesela. Evler diyor aynı büyüklükte olması, aynı büyüklüğü olmasına rağmen uzaklaştıkça insanın gözüne küçülüyormuş gibi gözükür diyor. O şekilde çiziyor resmini. Çok güzel ya. Şimdi İzmir metrosunda, İzmirli olduğum için İzmir'e gittiğim zaman metroyu kullanıyorum. İzmir metrosunda kapının ağzında işte bedensel özürlü, engelli vatandaşımız metroya binmek üzere bekliyor. Tabii buradan ne beklenir? İnsanların saygı göstermesi. İçeriden yolcular çıkacak. İlk önce o engelli, bedensel engelli vatandaşımıza yer verilecek. Ondan sonra da diğer insanlar içeriye girecek. Bekliyorum ben de kenarda. Çünkü normalde kenarda beklemek lazım. Japonlardan, Çinlilerden Yani öğrendiğime göre metrodan inenler için V şeklinde durulur. İçeriden V şeklinde durunca içerideki insanlar kolaylıkla dışarıya çıkarlar. Çıkar çıkmaz da o iki taraftan V şeklinde içeriye girilir. İki taraf için de zaman kazanılır. Yani hem çıkanlar için kolaylıktır. V şeklinde geniş bir önünde alan vardır. Ondan sonra da içeriye girecek olanlar, bu öyle olmadı. Daha insanlar içeriden çıkmadan içeriye hücum ettiler. Tabii bir taraftan insanlar içeriden çıkmaya çalışırken bir taraftan dışarıdan içeriye girmeye çalışıyorlar. Bir türlü girdi insan, girmek isteyenler girdi, çıkmak isteyenler çıktı. Ben bedensel özürlü insanla oradaydım. Dedim insan, bunlar insan yani. Hep günlük yaşamda görülen insan, yani insan diye geçinen insanlar. Sonra biz de girdik içeriye. Her seferinde metroya inerken binerken karşılaştığım manzara, ben tabii kenarda bekliyorum. Yani insanları her seferinde kenarda bekliyorum. Yani insanlarla yüz yüze gelip de onların çıkışını engellemem hiçbir zaman. Kenar, yan tarafta bekliyorum. Ondan sonra çıkıyorlar içeriye. Kolay çıkmıyorlar çünkü içeriye saldırdıkları için insanlar. Bir de İzmir. İzmir eskiden medeniyetin beşiğiydi, öyle derlerdi. Hani İzmir olarak. Alakası yok şimdi. İzmir'in İzmirlikle alakası yok. Her seferinde neyse biniyorum bir türlü. Allah'tan yani çok kullandığım, orada yaşamadığım için çok kullandığım bir şey değil. Mecburen bir iki kere kullanma durumu oluyor. Genelde de eğer havaalanına gelmiyorsam sıkıntı olmuyor. Çünkü öğlen vakitlerini öğleden sonra bindiğim için sıkıntı olmuyor yani metroya iniş binişlerde. Fakat gördüğün manzara hep metrodan çıkarken saldırıyorlar ya, içeriye gireceğim diye. Ya diyorum, içeridekiler çıkacak ki size yer açılsın. Biraz sonra siz de aynı şeyi yaşayacaksınız. 3 istasyon, 5 istasyon sonra siz de dışarıya çıkacaksınız. Siz de dışarıya çıkarken size saldıracaklar. Yani fiziksel olarak direkt ona saldırmıyor ama dışarıdan bir saldırı gibi geliyor. Mücadele ediyorsun. Dışarı çıkarken küfür ederek çıkıyorsun. İyi de biraz önce aynı hareketi sen yaptın. Sen de içerideki insanların dışarıya çıkmasını beklemeden içeriye daldın. Bu böyle kısır döngü halinde sürekli olarak aynı şeyler tekrarlanıyor. Ben fiziksel engelli, görme engelli vatandaşlarımızı düşünme engelli vatandaş değil mi yani vatandaş olabiliyor mu bilmiyorum. Düşünme engellilere tercih ederim.